Gözümün içine baka baka aşık olduk dedin. Beni seviyor dedin. Ben de aptal gibi ben hiçbir şeyden şüphelenmeden sana inandım. Bir şey söyle. Bir şey söyle.
Bir şey söyle! Sen bir şey söyle sen! Sen bana bir şey söyle!
Bırak, bırak. Kafa göz mü yaracaklar? Yarsınlar, yarsınlar. Böyle hallediyorlarsa böyle halletsinler.
Madem her şeyi öğrendin, neden hala buradasın? Hı? Neden? Neden onun yanında değil de benim yanımdasın? Hadi söyle. Hadi söyle. Neden onun yanında değil de buradasın?
Geç içeri, geç. Çıkar şu üstündekini. Asabımı bozuyorsun. Giy şunları. Gözüme gözükme bu gece.
Şimdi kocama giyinmem de mi suç oldu?
Kocanmış. Yazıklar olsun sana. Şu kadarcık utanmıyorsun değil mi? Yarın kocanı da seni de alacağım karşıma. O babaannen de gelecek. Sana verdiği akılları bir bir itiraf edecek. Daha fazla rezillik çıkmadan bitecek bu iş.
Bütün sorunları kökünden çözeceğiz anneciğim. Merak etme.
Hadi. Hadi hadi Nedim hadi söyle. Söyle, duyamıyorum ben. Tamam, her şeyi öğrendim, bravo. Bravo şampiyon, bravo. Her şeyi öğrendin. Sonra?
Neden çekip almadın onu benden? Hı? Neden o öğrendiklerinin hakkını vermedin? Niye evde beni bekliyor şimdi? Hadi söyle. Hadi söyle Nedim, söyle. Tamam işte seni seviyor. Tamam mı? Kız seni seviyor. Niye onun yanına uçmuyorsun? Hadi uç. Ben uçardım çünkü. Eğer beni seviyor olsaydı ben uçardım, uçar. Ama sen hala buradasın. Neden?
Aynı eski günlerdeki gibi. Sen böyle ayaklarının üstünde tepemde <laughs> dikilmişsin. Ben de oturduğum yerden seni dinliyorum.
Maval okuma bana, neden?
Söyle. Çözdün böceği.
Çözüldü Agah Bey. İçindekileri kurtardık. Güvenlik açısından görüntüler aktarılmadan şifrelendi.
Çünkü aşktan daha güçlü bir şey yüzünden.
Yazık.
Ne o? Yine sana mı yazık?
Aşka. Eğer senin için aşktan daha güçlü bir şey varsa bu senin aşk dediğine yazık.
Yarın sabah elinizde olacak.
Tamam, kapa kapa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.